Tefsirin peşindeyiz, Kur'an'ın izindeyiz.
Bir de bilinçaltı derken şu mu abi? Mesela bu ilk verdiğimiz tepkiler, örnek veriyorum. Mesela karşımıza ne bileyim mesela yolda yürüyoruz. Gece bir hayvan çıktı. Allah diyoruz ya da sinirleniyoruz. Mesela la, la havle çekiyoruz. Ondan sonra bu verdiğimiz ilk tepkiler illaki bunlar bilinçaltımız. Peki bunlarla da alakası var mı? İlgisi var mı?
Yani bilinçaltı ile ilgili rahat konuşabilmek için her ne kadar kendi görüşlerine katılmasak da psikanalizcilerin fikirlerine de başvurmak gerekiyor. Bunun yanında tabii İslam alimlerinin de bu konuda muktesebat, yani bilinçaltı muktesebatının doyurulması, bilinçaltının doyurulması ile ilgili sözlerine de müracaat etmek gerekiyor. Kolay bir konu değil ama senin dediğin verilerden bir tanesidir sadece. Bunun dışında mesela diyelim ki sınav anları, işte seninle ilgili karar verme anları, korku anları, aşırı sevinç anları, bir de tek olduğun zaman senin için en büyük veriler ve göstergedir yani. Tek olduğun an. Allah'la baş başa kaldığında veya gaflette olduğun anda bilinçaltınla ilgili neler yaptığın, neler ettiğin seninle ilgili önemli verilerdir. Yani takıntılar, küçüklükten kalma şeyler, bunların hepsi bilinçaltını doyuran ve besleyen şeyler. Bizim bir bilinç üstümüz var ve de bilinçaltımız var. Neyle besle, besliyorsak onların hepsi karşımıza çıkacak. Korkularıyla veya sevinçleriyle, ümitlerimizle veya beklentilerimizle, takıntılarımız hepsi ortaya çıkmış olacak. Yani hatta tiyekel yakinden ben bazen aklıma o da geliyor. Mesela orada Rabbin kim diye sorulduğunda sen şimdiki kafayla Rabbim Allah'tır diyebilirsin. Fakat orada kitabın sağdan mı verilecek, soldan mı verilecek? Yani ashab-ül yemin mi olacak, başka bir şey mi olacak? Ee, yoksa işte oradaki ahiret tablosunda dilim mi tutulacak? Bir anda büyük bir pişmanlık mı yaşayacaksın mesela? Pişmanlık anları da yine bilinçaltının dışa vurduğu zamanlardan birisidir. Büyük pişmanlıklar. Onun içindir ki hiç ummadığın insanlar gider intihar eder mesela. Hiç ummadığın insanlardan başka şeyler çıkabilir mesela. Bilinçaltının hızlıca dışa vurumu olabilir. Onun için oradaki sorulara bilinçaltı ile cevap vereceksin daha çok. Yani menrabbike dendiğinde bilinçaltını ne kadar Allah'la doyurmuşsan, sen onu ne kadar anmışsan, ona ne kadar vakit ayırmışsan, onun dediklerini ne kadar tutmuşsan bilincin üstüne de hızlıca o şeyler çıkacak. Yoksa insan orada alavereyle, dalavereyle, yalanla, dolanla özellikle kabir hayatında götürülecek bir şey değil yani bu.